Herkese merhaba. Ukrayna, uzun zamandır iyi ilişkiler kurdukları Macaristan'a karşı son derece düşmanca davranışlar sergiliyor. Bu konuda RIA Novosti, MSL Polska köşe yazarı Peter Feher'in makalesine atıfta bulunarak yazıyor. Macaristan'ın 1991'de Ukrayna'nın bağımsızlığını tanıyan ilk ülkelerden biri olduğunu ve Kiev'e karşı dostane bir politika izlemeye başladığını hatırlattı. Yazar, işlerin durumunun 2004 yılının Turuncu Devriminden sonra, faşistlerin İkinci Dünya Savaşı sırasında Alman birliklerinin eylemlerini destekleyen Ukrayna'ya döndüklerinde değişmeye başladığını yazıyor. Ukrayna'nın dış politikası huzursuz oldu ve Nazilerin torunları sonunda sessiz bir Amerikan yardımı ile iktidara geldi. Gazeteci, sonucun uzun sürmediğini ve 2017 yılında Macarcayı Transcarpatya'dan çıkarmak amacıyla açıkça tanıtılan yeni bir eğitim yasası oluşturulduğunu iddia ediyor. Ukrayna Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenski, yasayı değiştirmeye söz verdi, ancak değişiklikler mevzuatı Viyana'ya karşı daha da haksız hale getirdi. Buna karşılık Dışişleri ve Ticaret Bakanı Peter Szijjártó, 2017 yılında Ukrayna'nın Macaristan'ı sırtından bıçakladığını söyledi. Bu, Ukrayna'da ulusal azınlıkların dilini öğrenme fırsatını önemli ölçüde azaltan eğitim yasasından bahsediyoruz. Kuruluşundan sonra Budapeşte ve Kiev arasındaki ilişkiler bozulmaya başladı. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.